Arkadaşlar, bugün sizlerle Click to Life'ın ikinci bölümündeyiz. Bugün bunu çekeceğiz. Arkadaşlar bir dakika. Şunu şöyle yapayım. Evet. Arkadaşlar bugün Click to Life videosu çekeceğiz. O zaman girelim oyunumuza. Sesim kötü geliyorsa illa yeni uyandığım için olmuştur. Girelim oyunumuza. Hadi girelim. Aha. Şimdi damar tıkanmış, hemen onu şey yapalım. Arkadaşlar birinci bölümlerini izlemeyen izlesin arkadaşlar. Yani çünkü onun devamı. Devam edelim arkadaşlar. Buradan tıkanan damarımızı direkt temizleyelim. Her zaman tıkanıyor zaten zıpırt. Birinci bölümlerde de zıpırt tıkanıyordu. İzlemediyseniz izleyin. Arkadaşlar buradan şey yapalım. Şuradan bir damar takalım. Birleştirelim. Aa dur. Ben şu böbreği temizliyordum. Robot. Şimdi beyin tamam. Sol akciğer tamam. Sağ akciğer tamam. Karaciğer tamam. Mide çok az kaldı. Mide de yani şey olmuş sayılmaz. Bakayım yapıyorlar mı? Of, hem de nasıl yapıyorlar. Hepsi foşur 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 foşur. Hadi bu sefer onlara bakacağım ben. Şunları erkenden koydum şu ikisini, o yüzden geç geliyorlar. Hadi geç gelecek, hadi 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 hadi. Heh, oldu. Hadi tamam. Karaciğer zaten olmuş. Mide bayağı bir şeydi. Abo. Kanlar eksik.
Kan eksikse ne yapmamız gerek? Ya oyundan niye çıktım ben ya? Şimdi bir daha oyuna sokacak beni ya. İyi girdik arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Kan doldu mu? Şöyle yapalım. Hop foşur foşur foşur. Hop şöyle. Hop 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 hop. Evet tamam. Biz damarı buraya takalım. Allah, ben bunları takmayı unuttum. Bu böbrek tamamlanmak üzere. Kan verelim biraz kalbimize. Kan veriyoruz, işe yaramıyor ki. Hop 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 ver. Hop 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 hop. Tam da uydu he. Tam bu parça. Hadi bu parçaları da alırsak, bu parçaları da temizlerse böbreğimiz açılıyor. Hadi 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 hadi. Aç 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 aç. Abicim bir de son seviyesiniz. Bu nasıl son seviye? Hop aldık mı? Döndük yedi. Evet açıldık. Şöyle yapalım. Hadi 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 hadi. Damara taktık. Hop buradan bunları al. Koy koy koy. Bu oyun çok karışık be ya. Her şeyle uğraşıyorsun. Kan acayip azalıyor. O yüzden kan yapmamız lazım. Ama ben ne yapacağım? Yine damar bağlayacağım.
Dur dur. Hemen ne yapıyorsunuz patır kütür? Birleştir. Bu ne oğlum? Arkadaşlar ihtiyacım vardı vallahi alayım dedim ama. Arkadaşlar damar tıkanmış. Bir dakika şunları koyayım. Evet. Direkt damara gidelim. Hop şöyle. Tamam arkadaşlar, damar tıkanmış. Geçti. Şöyle yaptık. Bir dakika. Kalp öyle kal. 3, 2, 1, çevir. Hop. Abo. Neredeyse bitecek. Bitti mi bitecek vallahi kan. Mide de dolmuş zaten, biz neyine kan veriyoruz. Neyse bütün damar yerlerinde damarını bağlayalım. Ver lan kan. Çok bir işe yaradı sanki. Arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan baksana. Bak ne kadar geldik iskelet orada. Arkadaşlar vallahi özür dilerim ya. Ben hiçbir şey arttırmadım. Sadece printer koydum, hemen yapmışlar eşekler. Baksana eşekler nasıl yapıyorlar. Biz organları yapıyorduk. Şu sol akciğerle karaciğerin altına baksana, böyle çok karışık oldu. Bir dakika lan, o ne? He. Topla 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 topla, direkt kan ver.
En altına inmiyor kanın. Şimdi artık damar bağlama zamanı. Ha, seviye atlamışız lan. Bunda bir dakika, şunları alalım. Şunları temizliyoruz. Şimdi bak. Bunda seviye var. Bunda iskelet var. Bunda kas var. Ama bunda da seviye var. Şimdi bakalım şuraya. Tamam. Baksana tek damar geliyor zaten. Damar bile değil, kablo. Nasıl girme oldu? İlk başta bütün organları böyle kapkara iflas etmiş. Ama ben ne yaptım? Bu organları yerine getirdim. Bak. Bak şimdi. Beyin turp gibi. Akciğerler turp gibi. Karaciğer turp gibi. Mide mis gibi. Sadece böbrekler kötü. Böbreğin bir tanesi daha temizlenmedi. Adrenalin tut kısa vur bana. Önden başladı ama ya. Adrenalin kısa vur bana. Hepsinde şöyle oluyor. Bir tane koca damar bağlıyorum. İki tane kalın damar bağlıyorum. İki tane ince bağlıyorum. Hepsi beşli olduğu için böyle oluyor. Şimdi mideyi de bir güzel şey yaptık. Bu çok arkadan geldi. Şöyle yapalım. Vır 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 vır. Yapalım mı? Şimdi bak, bu böbrekte kaç tane yer var? 3 mü? Kesin 3 değil yani. İlk başta 3 gibi görünüyor. Sonra 3 tane damar takınca 5 oluyor. Bak şimdi 4 olacak kesin. Bas damara. Yok lan. Niye olmadı? Aha, böbreğin altından şey hali geliyor. Kan doluyor. Yalnız kalp de kalp he. Nasıl dayanıyor bütün organlar? Dur ya, biraz kan basmak lazım da boş ver. At bunu gitsin.
Birleştir. Arkadaşlar bir anda konuşmadım. Lan oğlum. O zaman şak diye giriyor. Şak. Olmadı. Şak. Şak. Girdik arkadaşlar. Tıkılmış damarımızı şey yapalım yine. Damarını bir yerine soksun. Var. Tut kısa vur bana putakakas. Bip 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 bip. Hadi gidelim. Heh. Lan oğlum. Şöyle yapalım. Blup blup. Böbrek dolamamış. Robot zaten 10. Levelde açılıyordu. Bu 7, bu 5. Ama oğlum bu tamamlamış ki ya. Hepsi şerefsiz bunların ya. Ne ara tamamladınız? Baksana şunlara. Hızını da arttırmadım. Ben sadece printer koydum. Baksana şuna, bir kalçasını falan koymamışlar. Kalçasını koysalar yok derdi. Hadi 18 level, yeah. 18 level uğruna kan ekledim. Income yapacağım. Tut kısa vur bana putak kakas. Yavaş yavaş koyacak. Çünkü koyu hızlı hızlı koyunca saymıyor.
Hadi ya. Tut kısa vur bana putu kakası. Lan bunu niye? Lan! Çok karışık oldu ya. Hangisi önde bilemiyorum. Bilmiyorum. Abicim kan çok az ya. Maalesef vermem lazım. Hayır ya. Bunlar olmuş mu? Yok olmamış. Ya ben inkome yaparım. Açarım kanına da ya. Kimi arıyorsun? Anneni arıyorum. Uy, uy. Hop şöyle yapayım. Uy böbrekte bayağı bir ileri gittik ha. Kardeş kan kan. Ya birleştiririm yaparım kanını da ya. Ya bu ne zor işmiş. Ya kalpte az görünüyor da aslında bunun kanı var. Eşeğin. Ne yapmışlar? Sırf kan alayım diye oraya şey mi yapmışlar? Ya da ben 250 yapıp makineyi alayım. Şunlardan.
Ya da organlar bitecek zaten. Neyini alacağız? Ama oğlum ya. Bunlar yarısını tamamlamış bunun. Ta yarısını bile geçmiş. Hayvanlar 3800 kemik puanı yapmışlar. Galiba o kemik kısmı arkadaşlar bu levelde organları bitireceğim. Bana ne? Parçası olsa da bitireceğim. O yüzden video çok uzun olmadan hemen onları tamamlamam lazım. Musçule ne olmuş? Ne olmuş müşteriye? Ne olmuş müşteriye? Ne olmuş? Çiziyorlar işte ne. İşte ben organları tamamlarken bu iskeletonunu yapmış çoktan. Kasını yapıyor. Robot boş iş ya. Robotu bu sona da benziyor. Robot normalde boş iş. Al. Damar takayım. Al bık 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 bık. Neyse onları şimdi yapmıyoruz. Biz organ yiyoruz. Tamam bunları koyduk direkt. Şey yap şey yap. Kan vermek yok bir daha. Çekil lan önümden. Burada hap uçuruyor. Şimdi bak iki tane daha damar ekleyeceğiz. Sonra ne oluyor oğlum? Lan hangi damar tıkandı? Bastığım damar tıkanmış. Böbreğe giden damar. Şimdi bak. İki tane daha damar bağlayacağız oraya. Sonra birleştireceğiz. Koca damara yaratacağız. Sonra üç tane eklediğimizde zaten birleştireceğiz. Sonra bir daha birleştireceğiz. Sonra iki tane daha ince damar ekleyeceğiz. Bitecek. Bak bir tane, üç tane daha ince damar lazım. Yine 5 çıkmış daha doğrusu. Adrenalin ne? Böyle iğne gösteriyor da ne bu? Allah aşkına bakacağım. Ya bu ne noob pro. Arkadaşlar hemen şak diye geçiyoruz. Arkadaşlar geçtik reklamı. Devam edelim. Koy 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 koy. Şu an böbreğe çok az kaldı. Video zaten şu an 21. dakikada. Ne yapsak ne yapsak, bence kan basalım.
Ya. Yap, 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 yap. Bu ne oğlum, ne çıktı? Yeter lan. Allah, kablo düştü. Bence böyle geçelim çünkü oyunda o zaman şak diye oyuna girmiyor muyuz? Şak. Neredeyim ben ya? Aa, oyuna girmişim. Hop, buradan sok bunu merge. Oy. Adrenalin tut kısa vur bana. Ne yaptık? Kan basalım kan. Fark ettiniz mi? Üstteki seviye hemen dolmaya başlıyor. Demek ki çok iyi level kasıyoruz. Ve böbreğin açılmasına iki parçacık kaldı. Hadi. Bak bunları temizledikten sonra iki tane daha temizleyeceğim. Artık bütün organlar temizlenmiş olacak. Yani bir daha temizlemek zorunda kalmayacağım. Bas bas bas. Ya ben koma alırım ya. Yaparım senin de kanını da şeyini de. Hadi. Şunları da sok şuraya. Bak bak nasıl temizleniyor. Küçük parçalar şu olunca böyle yavaş temizleniyor gibi görünüyor. Büyük parçalar da hızlı. Yani bak uzunlar hızlı temizleniyor. Kısalar yavaş temizliyor. Çünkü süreyle aynı olması lazım ya. Bak aynı süreye geldiler. Yes, böbrek de açıldı. Boings. Bu ne oğlum? Yeniden ne yapıyoruz? Ben şak girdik. Oyunumuza şimdi direkt şey yapalım. Aha. Birleştir oğlum. Boing. O ne oğlum ya? Böbrek neredeyse tamamlandı. Öbür böbrek çok kötü ya. Haydi haydi.
Bu ne? Ne oluyor bunlara? İskeletor tamamlandı arkadaşlar. İskeletor tamamlandıysa bir de tamamlanırsa bir dahaki sefere artık şey yapacağız. Sadece kasla robotu yapacağız. Dönmüş bir ton film tarihi. Ayarladım bir film tarihi. Yerinde durur seni bulur ya. Yine bir süre sonra insan sıkılmaya başlıyor bunlar. Böyle tıkla tıkla damar ekle, osurunu ekle falan filan. İnsan sıkılıyor. Böyle geleceksin, damar ekleyeceksin, onlar damar temizleyeceksin. Bir şey yapacaksın, kan ekleyeceksin, inkome yapacaksın. Damarları birleştireceksin. Çok karışık bir oyun. Arkadaşlar oyuna girdi. Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi bu sağ böbrek, sol böbrek tamamlandı ya. Arkadaşlar ben bir dahaki bölüme kemikleri tamamlayacağım. Neredeyse tamamlanmış zaten. Kemikleri tamamlayacağım. Kemikleri tamamladığım zaman da şey yapacağım işte. O zaman bu bireyi tamamlayacağım artık arkadaşlar. Yani bugünlük bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar ben bu Click to Life'ı bitirdikten sonra bunun videosunu çekeceğim. Ben şimdilik bunu indirmiş durumdayım. O yüzden hadi bay bay. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.